Sevgili öğrenme dostlarım, hepinize merhaba. Belki merak ediyorsunuzdur bu öğrenme dostları ne demek? Öğrenme dostu şu demek. Eğer siz sıra dışı fikirlere açıksanız, yeniliklere açıksanız, yeni kavramları, yeni şeyler öğrenmeye birlikte öğreneceğiz demek. İşte bir öğrenme yolculuğu, birlikte öğrenme yolculuğu. Bu küçük böyle 10'ar dakikalık, 15'er dakikalık sunumlarda, sohbetlerde bir araya geleceğiz. Şimdi bugün size hani dünya nereye gidiyor, neler oluyor bunlardan söz etmek istiyorum. Biraz haberler, haberlerin yorumları. Belki haberlerden duymuşsunuzdur. Amerika Birleşik Devletleri'nde işte bu Amerika'da ta böyle Texas'tan New York'a doğru giden bir boru hattı var. O kadar ilginç bir dünyada yaşıyoruz ki Rusya'daki hackerlar, öyle söyleniyor. Bu boru hattının, petrol boru hattının denetimini ele geçirmişler. Sistemi hacklemişler yani. Ve öyle olunca da şeye doğru, efendim Kuzeydoğu Amerika'ya doğru benzin akışı işte veya yakıt akışı, mazot akışı kesildi. Ondan sonra ve bu hackerlar da şey istiyorlar, bastır paraları açalım diyorlar sistemi. Hani vardır ya, bazen siz de yaşamış olabilirsiniz, bazılarımız şey yaparlar, bilgisayarla uğraşırken bir gün bir bakarsınız ki bilgisayarı kullanamıyorsunuz. Bir hacker sizin sisteminizi ele geçirmiş, size bir şekilde ulaşır ve der ki bana işte şu kadar parayı gönderirsen bilgisayarını serbest bırak. Amerikalıların yaşadığı da aynı şekilde. Tabii günümüzde başka bir nokta devrede, artık para gönder demiyorlar, bana Bitcoin gönder diyorlar. Amerikalılar da düşünüyorlar, yaklaşık 5 milyon dolar gibi bir talepte bulunuyor. Herhalde günlük kayıpları 150 milyon dolar, 5 milyon doların lafı olmaz ama bir defa verirsek bir daha da isterler diye düşünüyorlar. Biraz elleri titriyor, ayakları sürçüyor ve parayı vermek istemiyorlar ama kabaca bir 4-5 gün sonra diyorlar ki hani bu 5 milyon doları verelim kurtulalım ve 5 milyon doları verip kurtuluyorlar. Tabii Bitcoin karşılığı. Yeni gelişme şu, buradaki FBI bir şekilde bu parayı geçtiğimiz gün itibariyle bir kısmını geri almayı başardı. Şimdi Bitcoin ile ilgili bildiğimiz şey şu. Bitcoin normalde bir hesaptan başka bir hesaba transfer edildiği zaman bunun geri dönüşü yok diyebiliyoruz. Doğru mu bu bilgi? Bu bilgi doğru. Bir istisnayla nasıl hackerlar bir sistemi hackleyebiliyorlarsa anlaşılan o ki FBI'nin hackerları da bu hackerları hacklemiş ve onların Bitcoin hesaplarının şifresini almayı başarmış. Bu anlamda Bitcoin hala sağlam ve güvenli bir sistem ama siz kendi şifrelerinizi güvenli bir yere koyamıyorsanız siz de hacklenebilirsiniz. Dolayısıyla hani Bitcoin'in efendim şeyini düşüren, değerini veya sistemin güvenilirliğini düşüren bir şey değil bu. Ama şifrelerinizi koyduğunuz yerleri hangi sistemle koruyorsanız onları hem bu petrol şirketinin hem de hackerların da aynı şekilde şey yapması lazım. Kendi güvenliklerini sağlaması lazım. Yani FBI de bir anlamda hackerlık yapıp onların şifrelerini yürütmüş.
Öyleyse şifre güvenliği üstüne düşünelim. Bu konuda profesyonel hizmet veren şirketler de var, app'ler de var, aplikasyonlar da var. Siz de bunlardan kullanmayı düşünebilirsiniz. Şimdi ben bir taraftan bilgisayarıma bakıp başka bir habere geçmek istiyorum size. 2020 yılı gerçekten hani dünya tarihinde veya son 200 yılın en önemli, en ilginç yıllarından biri oldu. Eve kapanmamız anlamında, çocukların evden öğrenim görmesi anlamında birçok düşünmediğimiz, alışmadığımız şeyi yaptık. Bunlardan bir tanesi de tabii okul faaliyeti. Küçücük ilkokul öğrencileri, ortaokul öğrencileri, lise öğrencileri veya üniversite öğrencileri evden işte dersleri takip ettiler, evden sınavlara girdiler. Tabii bu evden bu işleri yapmanın da değişik seviyeleri var. Bir kısmı hani hakkıyla bunu yaptı. Hatta belki sınıf içindeki yapılan öğrenmeden daha nitelikli bir öğrenme elde ettiler. Bir kısım öğrenci ise aman zaten Zoom'dan katılıyorum, kayıtlarabilirim, kameramı kapalı tutarım, şöyle yaparım, böyle yaparım ve aslında o bir yıl içerisinde pek de bir şey öğrenmeden çeşitli kaytarma <laughs> ve kopya teknikleriyle sınıfı geçmeyi başardılar. Şimdi acaba geri dönüp bu öğrencilerin şeyini ölçelim mi? Yani gerçekten bunlar öğrenebilirler mi, sınavları hakkıyla geçtiler mi, geçmediler mi diye kontrol edelim. Türkiye içinde olabilir, bu Amerika içinde olabilir, Avrupa içinde olabilir veya neresiyse. Fakat bunu yaptığınız zaman hani bütün bir öğrenci grubunu deyim yerindeyse zan altında bırakıyorsunuz. Belki de bu konudaki en sağlıklı yaklaşımlardan bir tanesi olan oldu diyeceğiz. 2020 yılını, 2021'in ilk bölümünü artık unutmaya <laughs> çalışacağız. Bu dönemde ne öğrenebildiysek, ne yapabildiysek kar ve kazanç. Ama bu dönemdeki eksiklerden, gediklerden ötürü kimse suçlamanın bence bir anlamı yok. Onun için bu fikirden vazgeçelim diye düşünüyorum. Çünkü hani özellikle hakkıyla bu işleri yapmış olanları kontrol etmeye çalışmak bile bir anlamda onur kırıcı olabilir. Diğerlerinde mazereti var. Yani bu kafa karışıklığında kimler ne kadar çok çalışabildi, verimli olabildi. İş hayatında da aynı zamanda bir soru işareti. Şimdi başka bir konu var ilginç. Bu alışveriş arabaları var ya, alışveriş arabalarının da dünyada geldiği nokta oldukça şaşırtıcı. Alışveriş arabası herhalde bizim tüketim çılgınlığımızın en üst zirveye ulaşmasına imkan veren araçlardan biri. Niye? Çünkü markete girdiğinde düşünseniz, eğer bir alışveriş araban yoksa veya alışveriş sepetin yoksa ve diyelim ki 3-4 taneden fazla ürün alacaksan iki elle kaç ürünü taşıyabilirsin? Ama alışveriş sepetin varsa ben işte 50 tane, 100 tane çok miktarda ürün alabilme şansım var. Bazı kalabalık aileler markete girdiklerinde 2-3 arabayla birlikte giriyorlar. Fakat arabalarla ilgili de sorunlar var. İşte arabayı alıyoruz, işte süpermarketten çıkıyoruz, işte şeye gidiyoruz, Arabamıza kadar götürüyoruz, onu orada bırakıyoruz. O arabanın geri dönmesi lazım. Bazı marketler buna işte bir jeton gibi veya işte bir Amerika Birleşik Devletleri'nde 25 sent, Türkiye'de artık eskiden 1 liraydı, şimdi kaç para konuyor bilmiyorum, kullananlar varsa. Bunlar da geri dönmesine yardım ediyor. Bir taraftan tabii alışveriş arabalarından ilgili başka bir problem de Türkiye'de biraz daha az ama Amerika'da ve Avrupa'da daha yaygın. Evsizler bu alışveriş arabalarını ciddi bir şekilde şey yapmaya başladılar, kullanmaya başladılar. Niye? Çünkü işte evleri yok, eşyalarını taşıması lazım. Bavulu çekecek de olmaz, bavuldan fazla eşya var. Dolayısıyla birçok alışveriş arabası New York'ta, San Francisco'da veya Austin'de veya Amerika'nın başka şehirlerinde, Miami'de, Fort Lauderdale'de veya San Diego'da görebileceğiniz bir şekilde şehrin değişik noktalarında geziyor. Bedelini market ödemiş, market onu şeyde kullanılması için almış, işte market içinde kullanılması için almış ama yok. Başka bir şey de bu alışveriş arabalarıyla ilgili, bir de bu marketlere yakın mahallelerde oturanların <laughs> ahlakları da biraz değişik. Şimdi bakıyor arabayla gitmeyecek markete, yürüyerek gidecek, dolduruyor şeyleri içine, efendim ürünleri içine, kasadan çıkıyor. Otoparka gider gibi gidip <laughs> 2-3 sokak ötedeki evine götürüyor. Fakat ne oluyor, market arabası geri dönüyor mu? Geri dönmüyor. Ne zaman yani evin içine de sokamıyor. Sokağın ortasında kalıyor. Ya o araba işte çalınıyor veya evsizler alıyor da başka bir şeyler oluyor. Ama birçok örnekte onu oraya getiren kişi geriye götürmüyor. Tabii alışveriş arabalarının endüstriyel tasarımı da bir konu. Şimdi bunlar işte arabaya kadar gittikten sonra dışarıda kaldılarsa, kapalı bir otoparkta değil açık otoparkta duruyorsa alışveriş arabaları, yağmurdan etkileniyorlar. Yani nasıl paslanıyorlar? Bir taraftan yiyeceklerimizi, gıdamızı koyuyoruz. Bazen işte bebekleri, küçük çocukları o alışveriş arabasına oturtuyoruz. Bu da şey değil, yani pek kabul edilebilir bir durum değil. Amerika'da büyük bir market zinciri var. Target isminde. Target yani gerçekten bu işe para harcamış, alışveriş arabasını, yani bunu yapan endüstriyel tasarımcıları da kutlamak lazım. İskeleti, yani insan gibi düşünün. İskeleti olduğu gibi metal ama onun tamamını, yani bu yağmurdan, kardan, şundan bundan etkilenmesin diye plastikte kaplamışlar. Bu da ne avantaj sağlıyor? Dışarıda bile kalsa plastikten su geçmediği için alışveriş arabaları paslanmıyorlar. Tabii alışveriş arabalarıyla ilgili başka o kadar çok sorun var ki bu küçük marketin kazancını arttıran uygulama aynı zamanda bir sürü probleme de yol açıyor. İşte alışveriş arabasını sıralama yerine koymuyorsan, yani otomobile gittikten sonra muhafaza bölgesini almıyorsan, o araba serbest bir şekilde dolaşıp kim bilir kaç arabanın efendim kapısını çizmiştir, kaputuna <laughs> zarar vermiştir vesaire bilmiyoruz. Bunlar da tabii hem marketle ilgili bir takım işte şeylere yol açıyor.
Bu zarar ziyanın tazmini konusunda taleplere yol açıyor. Müşteriyle market arasında anlaşmazlığa yol açıyor. Yani küçük ve işlevsel bir icat ama bunun hani gelecekte ne olacağı üstüne kafa yormamız gerekiyor. Market arabalarının bir anlamda ortadan kaldıran yeni gelişme de eve servis. Çünkü artık internetten sipariş verip eve servisi alıyorsan markette de görmüyorsun, market arabasında görmüyorsun. Bu da yeni bir ufuk açıyor bunlarla ilgili. Bakalım. Şimdi dünya bu 2020 ile birlikte değişiyor dedik ya. Karavan endüstrisinde olağanüstü bir şey var, büyüme var. İnsanlar karavanda yaşayabilir miyiz diye düşünmeye başladılar. Niye? Çünkü işte otelde kalmak istemiyorsun, işe de gitmek istemiyorsun, işte evden de sıkılıyorsun. Karavanı bilersen işte gezer dolaşır durursun. Türkiye'de de karavan işte erişebilen insanlar, benim yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Hakan Ömer Gider, bir karavan aldı ve onunla Türkiye turu halinde. Ama bir taraftan çalışıyor. Yani karavan hem ofis oldu, hem deyim yerindeyse otomobil oldu, hem de aynı zamanda bir ev fonksiyonu görüyor. Hem evim, hem ofisim, hem işte otomobilim, üç fonksiyon bir arada. Tabii karavan daha önce hiç kullanmamış insanlar şunu bilmeyeceklerdir. Karavanın bir sürü problemi var. Nedir? Yani sürekli yani 24 saat elektrik vermen gerekiyor. Yazın soğutman gerekiyor. Yani bir klima çalışması lazım. Kışın ısıtman gerekiyor. Dolayısıyla yani böyle çok kar buz olan bir yerde ben karavanla gezeceğim dediğinde hani onu 24 saat özellikle gece saatlerinde hava ısısı böyle eksilere düştüğünde hani orada stabil ısıyı koruma problemi var. Karavandaki bir başka problem de su. Yani işte tamam güzel bir duş, banyo falan konulmuş olabilir ama işte ya o suyu sürekli ikmal etmen lazım ki duş almayı sürdürebilirsin, bulaşık yıkayabilirsin, elini yıkayabilirsin, temizlik yapabilirsin. Tabii ki şeyin en önemli derdi, karavanın en önemli <laughs> derdi kanalizasyona bağlı bir tuvalet sistemi olmadığı için o tuvalet sisteminin zaman zaman boşaltılması gerekiyor. Dolayısıyla hani karavan güzel ve büyüyen bir şey, bunun problemleri de yanında geliyor. Şu anda insanlar işte karavanı kullanmaya başladıkça bu sorunları keşfetmeye başladılar. Allah rahmet eylesin, benim babam 1980 yılında karavan almıştı. Onun da öyle bir maceracı ruhu vardı. Ailecek işte gezilere gidiyorduk karavanımız, otelde kalmak yerine kendi karavanımızda kalıyorduk 4 kişilik bir aile olarak. Ben o tarihlerden çocukken hatırlıyorum. Bu karavanla ilgili avantaj ve bir takım dezavantajları. Bu da yeni bir açılım getiriyor bize. Bazıları için tabii çok muazzam bir şey. Yani her gün başka bir manzaraya bakarak uyanabilmek çok keyifli. Diyelim ki işte Ankara'da kara kış varken siz Ege'de bir yerde veya Akdeniz'de bir yerde böyle muhteşem bir Akdeniz manzarasına bakarak Uyanabiliyorsanız, böyle güzel güneşli bir günde yürüyebiliyorsanız çok güzel. Bu açıdan iyi. Tabii bir şey daha var, onu da söylemem lazım. Dertlerden biri de karavanda 80'lerde 90'larda olmayan bir dert, internet. Yani biz bir de ne istiyoruz? Orada çok güçlü bir şekilde internet çeksin. İşlerimiz için bağlantı kurabilelim. İşte film izlemek istiyorsak Netflix'ten şundan bundan o bağlantı da olsun istiyoruz. Bu da yeni çağın ve 2020 sonrası dönemin mobil <laughs> gezegen diyeceğim, yanlış bir ifade. Gezegen ve gezgin <laughs> ruhlarımızın ihtiyaçlarına karşılık gelen bu yeni işte artık çok tekerli, çift tekerli, dört tekerli aracın hayatımıza sunduğu hem güzellik hem de soru işaretlerinden biri. Evet, bugünkü sohbetimizde bu kadar kalsın. Bunlara siz de belki biraz düşünürsünüz. Dediğim gibi sevgili öğrenme dostlarım, yeni yeni fikirlere açık, yeni düşüncelere, yeni kavramlara açık dostlarım. Hem bunları düşünelim hem de bunları uygun bulduklarımıza, hoşumuza gidenleri uygulamaya alalım. Hepinize hoşça kalın diyorum.